Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hılkatte ve fıtratta en güzel insan, hiç kuşkusuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allahu Teala'nın övüp yarattığı, insanlığa rehber yaptığı, ona itaati kendisine itaate denk saydığı, onu sevmeyi kendisini sevmek diye nitelendirdiği en büyük peygamber yine O'dur. Onun ahlakı Kur'an'dır. O, Nebi-i ahir zamandır. Hılkatın Fatihası, nübüvvetin hatimesidir. Bu özellikleriyle itikat, iman ve ahlakta, ibadet ve muamelatta biricik örnek şahsiyet, yani üsve-i hasenedir o, sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanın doğumundan itibaren eğitim ve öğretimine tesir eden pek çok sebep mevcuttur. İnsan, her hususta örnek ve rehber bir şahsiyete muhtaçtır. Çünkü insan, dil, din, ahlaki vasıflar, alışkanlıklar, hayatını şekillendiren bütün fikir, inanış ve faaliyetlerini kendisi için sergilenen örneklerden alır. Bazı küçük istisnalar olsa da genellikle bu böyledir. Vesselam, insanın kendisine seçtiği model ne kadar iyi ve sağlam olursa, kişilik ve ahlakı da o kadar düzgün olur. İşte Yüce Rabbimizin alemlere rahmet ve en güzel örnek olarak gönderdiği Peygamberler dizisinin son incisi ve sevgilisinin hayatı en büyük kılavuzdur. Efendimizin ne kadar tanırsak o kadar hayatımıza yön verebiliriz. İşte Efendimizin örnek şahsiyetinden bir demet.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını anlatırken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dı. O, şahsı için hiçbir zaman kin tutmaz ve intikam almazdı. Bir şeye kızarsa ona Kur'an kızdığı için kızardı. Bir şeyi beğenirse Kur'an onu beğendiği için beğenirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki şeyden birisini tercih edecek olsa, muhakkak onların en kolay olanını seçerdi. Şayet o kolay olan şey günah bir şeyse, Allah Resulü ondan da insanların en uzak duranı olurdu. Ne kötü söz söyler, ne de kimseye kötülük etmek isterdi. O konuşurken sözleri birbirine ulamaz, uzatmazdı. Sözü ayıra ayıra söyler, dinleyenlerin gönüllerine sindirirdi. Bir şey anlatırken de kelimeleri tane tane söylerdi. O kadar ki isteyen onları sayabilir, ezberleyebilirdi demişti.